Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin yakışıklı güzel oyuncularından kamera arkası görüntüler gelmekte devam ediyor. Ben de hemen kamera arkası görüntüleri hemen sizler için kanalımda yerleştiriyorum. Az önce Feyza Civelek'ten ve güzel oyuncu Alev Arslan'dan muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. Hemen toparlayıp sizler için video haline salıp kanalımda yerleştirdim. Bu tür videoları sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın.